Tercümanımız geldi. Tercümanımız geldi. Bir turistle röportaj yapmak istiyoruz.
Şimdi bir turist, evet, çok güzel bir turist.
Evet. Hamakta dinlenen bir turist var. Evet, geliyoruz yanına.
Hello man, how are you?
Hello, how are you? Fine.
Ne dedi kendisi?
And you, man, fine.
Kendisine
How do you feel now?
Yeah, benimki yedi. Suck my dick.
Arkadaş bugün çok yorulmuş. Sabahtan beri diyor öyle bir katamaran, surf, her şey yapmış, çok yorulmuş. Onun için katamaranda biraz dinlenmek istiyor.
ona şeyi sorar mısın? Sorar mısın? Burayı beğenmiş mi? Burayı beğenmiş mi?
Vaşi siz ki napesi comment tu vas? Bonjour monsieur.
Yeah. Very, very, very beautiful station in the world.
Burayı hiç beğenmemiş. Diyor ki hizmet sıfır. Ondan sonra akşam ne müzik ne bir şey. Yemekler iğrenç. Artık yemekleri veriyorlar Fransızlardan artan yemekleri.
Evet.
Başka.
Bir sor. Fransızları seviyor mu? Bir sorar mısın kendine?
What?
Monsieur Fransız ama
I love very much, too much.
Ne? Neden nefret?
Fransızlardan nefret ediyor. Hiç sevmiyor Fransızları. Ne zaman bir Fransız görse yere yatıp kafasını bir şeye saklıyor.
Evet.
Şey.
Şu an hamakta kendisini rahatsız ettik ama ona bir sorumuz daha var. Burada gerçekten bulunma amacı ne yani? Sportif faaliyetler mi? Yoksa başka amaçları var mı?
Dobro večer, vaši maso.
La chemin de fer. <laughs>
Loşebe mafua.
Yeah, only playing, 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 fucking yeah, jiggy jiggy, yeah.
Burada diyor ki hiçbir kız yok. Sevişmek, eğlenmek, seks falan türü şeyler yapamıyor. O yüzden çok sıkılıyor. <laughs> Rüyasında <laughs> görmeye çalışıyormuş.
Evet, son bir soru.
Çok enteresan.
Ondan sonra hemen bir klip var Serdar Ortaç'ın. Ondan önce bir soru daha sormak istiyorum.
Serdar Ortaç, I know it's Serdar Ortaç. Turkish
Tercüme.
Ne dedi Serdar Ortaç?
television,
Turkish.
Galiba
Türk müsün sen?
Turkish television.
<laughs>
Ya Türk'üm. <laughs> Baba Türk müsün sen ya?
Bana Türksün sen ya,
Ulan <laughs>
evet,
arkadaşlar, bu
Türk.
evet.
saate turist bizi kandırdı, evet.
Evet sayın seyirciler. Kah güldük, kah eğlendik. Kendisi bir turist değilmiş, Türkmüş. Ve